Hepinize merhaba JioDevero ailesi. Ultimate Tek Block Skyblock bölüm 2 ile karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bölüm dışı ne yaptım? Bölüm dışı birazcık odun topladım şöyle gördüğünüz üzere. Bir stack zaten vardı. Şunları da kendim topladım. Video dışı. Öyle. Evet. Şimdi bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Bu bölümde 2-3 adaya gitmeyi düşünüyorum. O adaları birazcık yağmalamak istiyorum. O şekilde. Şimdi şuradan bütün blokları ben bir yarım bloğa çevireyim.
Güneşe doğru senle koşmak isterim.
Bu kadar blok yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şuradan hangi adalara gitsek? İlk önce şey mi yapsak acaba? Fırın yapabileceğimiz malzeme var mı? Ya da fırın. Fırınımız vardı galiba şu. Aynen. Şuraya şöyle şu 15'ini atalım. Şunu da şöyle atalım. Burayı aydınlatmamız da gerekiyor çünkü arkadaşlar. Canavarlar doğuyor. Olanları hemen alıyorum şöyle. Onlarla meşale yapacağım. Tamamdır. Burada artık canavar doğmaz diye düşünüyorum. Ortada zaten şu ışığımız var. Ortaya koymaya gerek yok yani. Şimdi şuradan şu pişen kömürleri de alayım. <clears throat> Yol için bu kadar yeterli. Şimdi ilk önce şuraya gitmeyi düşünüyorum. İki bloklu yapacağım yolu. Tabii ilk önce şöyle bir yapalım.
Kalbim çırılçıplak, sana alışmak isterim. Rüzgarla sarhoşum, gökyüzü şahidim.
Bir sürü ada var arkadaşlar. O yüzden yani bilmiyorum. Uzun sürebilir seri. Bakın gördünüz mü, canavar var orada. Bana doğru geliyor. Creeper niye gelmiyor? Aşırı ürküttü şu anda o Creeper beni. Niye böyle? Çıkamıyorum oradan.
Patladı. Patladı. Evet. Burada gördüğünüz üzere şey var. Bunu alabilirim. Şurada mantar adası varmış, onu gördüm şimdi ve sandık var orada. Şurası da Nether adası herhalde. Ruh kumu falan var. Bu ada bu kadar mıydı? Tamam, bu adayı şey yaptık. Şuradan yarım bloklarımı alayım. Sonuçta lazım olacaklar.
Bu yaz seninle aşka taşmak isterim.
Aa, burada iskelet varmış. Hiç fark etmedim. Nerede doğdu acaba? Olsun, sorun yok. Sırada hangi adaya gidelim? Şu kum adasına gidelim. Şöyle.
Adım adım geldim sana, kalbim yine yolda. Kumsalda izlerin var, kafamda bin parça nota.
Aha, burada sandık var. Ne var? Tarım. İyi. Hatta bu sandığı da alacağım. Bunu bulmamız güzel oldu.
Gözlerin güneş gibi, bakar içimi yakar. Bir kahkaha at yeter, yaz başlar o an. Haydi tut elimden bırakma, kaldık rüyaların ortasında. Kalbim yaz tatili modunda, senle her şey başka.
İlk videodan bir abone aldık. Bu çok güzel bir duygu. Burada bir sandığımız vardı. O elmas ve ender gözü. Peki. Burada yine şey var. Adını unuttum. Çam ağacı odunu var. Çam ağacı var diyelim daha doğrusu. Şöyle şu sandığı da alacağım. Şimdi dümdüz olarak şey yapacağız. O karşıdaki adaya da gideceğim. Ya da gitmesem mi oraya?
Gerçi bu bölüm 3 tane adaya gittik, yeterli.
Güneşe doğru senle koşmak isterim. Kalbim çırılçıplak, sana alışmak isterim. Rüzgarla sarhoşum, gökyüzü şahidim. Bu yaz seninle aşka taşmak isterim.
Burada da elmaslarımız var. Demirlerimiz var artı olarak. Ve yine gördüğünüz gibi ender gözlerimiz var. Bu sandığı da kırıyorum.
Bir dondurma, bir bakış, ikisi de eriyor. Kalbim plajda dans ederken zaman duruyor. Gölgem bile sen olmuş, adını yazdım kuma. Dalga siller sanmıştım, o kalmış aklımda. Haydi tut elimden bırakma, kaldık rüyaların ortasında. Kalbim yaz tatili modunda, senle her şey başka. Güneşe doğru senle koşmak isterim.
Tamamdır. Bunun yerini değiştirelim. Burada olsun. Hemen şuradan pişen kömürlerimizi alıyoruz arkadaşlar. Buradan meşalemizi yapıyoruz. Ve hemencik aydınlatmaya gidiyoruz.
Kalbim çırılçıplak, sana alışmak isterim. Rüzgarla sarhoşum, gökyüzü şahidim. Bu yaz seninle aşkı taşmak isterim.
Gittiğimiz bütün adaları aydınlattık. Yollarımızı çektik arkadaşlar. Videomuz daha 15 dakika olmuş. Başka ne yapabiliriz? Buradan biraz daha blok kıralım bence. Ama ondan önce ilk önce bir depolama şeyi yapalım. Yeri. Şöyle 8 tane büyük sandık yapabiliriz şöyle. Onlar da burada olsun. Şimdi buraya üstümüzü boşaltalım. Lazım olanlar üstümüzde zaten. Bir tek balta kalsın arkadaşlar. O da canavar olur gelirse falan diye. Ne olur ne olmaz.
Bir dondurma, bir bakış, ikisi de eriyor. Kalbim plajda dans ederken zaman duruyor. Gölgem bile sen olmuş, adını yazdım kuma. Dalga siller sanmıştım, o kalmış aklımda.
Haydi tut elimden bırakma, kaldık rüyaların ortasında. Kalbim yaz tatili modunda, senle her şey başka. Güneşe doğru senle koşmak isterim. Kalbim çırılçıplak, sana alışmak isterim. Rüzgarla sarhoşum, gökyüzü şahidim. Bu yaz seninle aşka taşmak isterim.
Ah. Arka sokaklarda simitçi bağırır, kalbimdeki sesler bir yol arar. Geceye karışan bir gülüş kadar, zamanın içinde kaybolur akar.
Şimdi hemen şuradan ilk sandıktan odunlarımızı alalım. Yarım bloklarımızı da buradan alalım. Şöyle.
Çalsın kalbimin ritmi, durmasın asla. Eller gökyüzüne, haydi vazgeçme asla. Adımlar yankılanır her sokakta.
Evet, bu kadar yarım bloğumuz oldu. Sanırım akşam da oldu. Hemen yatalım. Yattık. Şimdi şu adaya gidelim. Ya da büyük bir ada görmüştüm. Ben oraya gitmek istiyorum. Tabii ilk önce kazmamı bulmam lazım. İlk önce kazmayı bulalım. Sanırım buydu. Baltayı da şuraya bir yere koydum. Şu gittiğimiz adalardan gitmeye devam edeceğim. Aşağıya hayvan düştü. Kıyamam.
Duy sesimi şimdi, hep kal burada. Hayaller cebimde, zenginim bir nevi. Ruhum özgürlükle dolup taşar gibi. Gölgeler alay çeker ay ışığında. Kalbin olmalı sert bu hayat yolunda. Durmadım asla, gaza bastım hep. Bu şehir bana dar, hayallerimde. Hız kesmeden devam ediyorum net. Duy kalp atışlarımı seninle.
Tamamdır. Şimdi şu adaya bir gidelim bakalım. Bu adada ne varmış? Demir cevherlerimiz var burada. Burada bir inek var. Bir inek yok. 3 inek var.
Burada huş ağacımız var. Bizde olmayan. O yüzden hemen toplayacağım bunları. Ağaç çeşitliliği güzeldir. Burası bu kadar galiba arkadaşlar. İçine de bir bakacağım bakalım. Kömür çıktı içinden. Böyle içinde zindan gibi şeyler olsa güzel olurmuş. Eğlenceli olurmuş ama yok. Belki içinde sandık bulabiliriz. Onu bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi hiçbir şey yok içinde. Madenden başka. Yani. Aynen. Çıkalım buradan hemen. Ben altımı mı kazmışım?
Çalsın kalbimin ritmi, durmasın asla. Eller gökyüzüne, haydi vazgeçme asla.
Ben şunları da toplayalım. Burası da boş. Tavuk intihar etmeye çalışıyor. Şöyle gidelim arkadaşlar. Orayı çok merak ediyorum. O yüzden gideceğim.
Adımlar yankılanır her sokakta. Duy sesimi şimdi, hep kal burada.
Şöyle çıkıyoruz.
Burada pek bir şey yok sanırsam. Aynen, içi boş. Burası End adası. Bunu öğrenmiş olduk. Hemen ikili yolumuzu çekelim buraya.
Arka fonda yıldızlar bize bakar. Sokak lambaları hayallerimi yakar. Koşuyorum sonsuza teslim olmadan. Ritmimde saklı tüm olaylar an be an.
Tamamdır. Son bir adaya daha gitmek istiyorum ama gitmesek daha iyi. Bayağı bir ada keşfettik bu bölümde. Şöyle bakayım. 1 2 3 4 5. Burası 6. Şurası da 7. Hatta şuraya da gittik galiba. Yok, oraya gitmedik. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün 7 adaya birden gittik bu bölümde. End adasını bulduk. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Like at, abone ol ve yorum yap.